Videoma hoş geldiniz. Ben Tekno Bilgi kanalından Bünyamin Yılmaz. Kanalımız yenidir. Lütfen videodan sonra abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün sizlere root nasıl yapılır, bunu açıklayacağım, arkada açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey e, bu ekranda gördüğünüz root yazısı, root programı var. O programa girişinizi yapıyorsunuz indirip. Ben size e, açıklama kısmında bunu nasıl indireceğinizi anlatacağım. Ee, videoyu kısa kesmek istedim bugün arkadaşlar. O yüzden göstermeyeceğim. Ben size linkini vereceğim. Siz indirip A P K'ları A P K'ları indirip kuracaksınız arkadaşlar. Kurduktan sonra e, görmüş olduğunuz e, Çince bir yazı var. Buton. O butona tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi buton. Tıklıyorsunuz. Ve bu butona tıkladıktan sonra birazcık bekliyorsunuz. Bek ondan sonra root yavaş yavaş root işlemleri kıdeme kıdeme oluyor arkadaşlar. Aşama aşama yani oluyor arkadaşlar. Birazcık bir on dakikanızı, en fazla on dakikanızı, en az üç dakikanızı alıyor arkadaşlar. E, deneyiniz. E, telefonu garantili olanlar root kullanmasın diyorum arkadaşlar. Çünkü telefonunuzu garanti kapsamını düşürebilir arkadaşlar. Yani kullanmayınız root. Eğer ki kullanıyorsanız da böyle programlar, yani YouTube kanallarının önerdiği programlardan kullanın. Yoksa telefonunuz bozulabilir veya tabletiniz bozulabilir arkadaşlar. Ee, ben e, açıklama kısmında linkini vereceğim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. İyi günler. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki yayınımızda arkadaşlar.